Soruda da demiş ki gençler, farklı görevleri üstlenen tek zarlı organel olan kofulun bazı çeşitlerinin işlevleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki koful çeşitlerinden hangisine değinilmemiştir? Tatlı sularda yaşayan tek hücreli organizmalarda hücre içerisine giren suyu kasılmalarla dışarı atar. Şimdi tipik olarak paramesyumu örnek verebiliriz. Paramesyum içerisine yoğun bir şekilde giren tatlı suyu nasıl dışarı atılıyor, atıyordu? Hangi kofulu sayesinde? Kontraktil koful dediğimiz koful sayesinde dışarı atıyordu. İlk açıklamayla kontraktil kofulu eşleştirebiliriz. Besin kofulu ile lizozom organelinin birleşmesi sonucu oluşur. Şimdi hücre içi sindirimde besin kofulları ne yapıyordu? Besini önce içeri alıyordu, endositozda depo ediyordu. Bunlara da lizozom organelleri etki ederek, bunlarla birleşerek sindirim kofullarını oluşturuyordu ve parçalanıyordu o besin. Bu da sindirim kofulunun açıklaması. Hücrenin oluşturduğu metabolik atıkların dışarı atılmasını sağlar. Boşaltım kofulundan bahsediyor. Son olarak da demiş ki akyuvarların mikroorganizmaları endositoz olayıyla yutması sonucu oluşur. E, endositozla içeri almaya ne diyorduk biz? Burada bu e, mikroorganizma olması kafanızı karıştırmasın. Bu yine de besin kofuludur. İçeri alıyor. Besin kofulu olarak içeri alıyor. Daha sonra lizozom organıyla onu parçalıyor. Bu da besin kofulunun açıklaması. Ama burada depo kofuluna ait bir açıklama yok. Cevabımız depo kofulu olacak. Depo kofulu demesi için tipik olarak bitki hücrelerindeki nişastayı depo eden lökoplastları örnek olarak verebilir. Öyle bir şey söyleseydi depo kofulu derdik. Cevabımız Adana.